Bullekon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz Tunç Safa Altunsaray. Biliyorsunuz sizler için yeni bir seri başlatmıştık. Bu serimizin adı da temel analizdi. Şimdi bu serimizde sizlere temel oranlar bize ne anlatır, nasıl yorumlanır, hangi oranları birlikte kullanmalıyız, bu oranlara bakarken nelere dikkat etmeliyiz gibi detaylıca temel oranları anlattığımız bir seri başlattık. Şimdi bu videomuzun konusu da FAVÖK nedir? FAVÖK büyümesi nedir? FAVÖK marjı neden önemlidir? Ve bunları yorumlarken de nelere dikkat etmemiz lazım? Onları detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Şimdi sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve gelecek videolarda hangi oranlardan bahsetmemi istiyorsanız da onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizler için hazırlayayım istiyorum. Şimdi FAVÖK dedik. FAVÖK analistlerin, yatırımcıların en çok baktığı ve bir şirket hakkında bize bilgiler veren en kritik oranlardan, değerlerden bir tanesidir. Ben burayı incelerken genelde şuna hep dikkat ederim. FAVÖK kısmında hem büyümesine dikkat ederim hem de FAVÖK marjına dikkat ederim. Burada özellikle FAVÖK büyümesinde bir şirket yüzdesi olarak eksiye geçiyorsa o şirkette aşağı yönlü geri çekilmeler genelde karşımıza geliyor. Hele ki o şirket geçtiğimiz dönemlerde FAVÖK büyümesi hep artı artı gidiyor önceki bilançolarda ve son gelen çeyreklik bilançosunun etkisiyle bu eksiye düşüyorsa genelde biz o şirketlerde ciddi satışlar karşımıza gelir. Genelde geri çekilmeler karşımıza gelir. Bunu her zaman dikkat etmeniz lazım. FAVÖK marjı ise her zaman şuna dikkat etmemiz gerekiyor. FAVÖK marjının yüksek olması şirketin burada özellikle karının, buradaki çalışma karının, işletme karının iyi olduğunu bize gösterir. Bunu oranlarken de şuna dikkat etmeniz lazım. Her zaman ama her zaman sektör ortalamasına bakmanız lazım. Örnek veriyorum. Sektör ortalaması beşgen, şirketin FAVÖK marjı ikidir. Bu birazcık daha sektörün altında işletme gelirlerinin olduğunu bize söyleyebilir. Bu yüzden bir temel oranı her zaman yorumlarken her zaman ama her zaman FAVÖK marjına bakmanız lazım ve bunu da bulunduğu sektörle incelemeniz lazım diyelim. Aslında bu şekilde bir yani videomuza giriş yapalım istedim. Şimdi FAVÖK nedir aslına baktığımızda? FAVÖK şu demektir arkadaşlar. FAVÖK burada bize şirketin faaliyetlerinden elde ettiği kazancı söyler bize. Yani bize der ki bizim bir şirketimiz var. Bu şirket faaliyetlerinden ne kadar kar ediyor? Biz bu rakamı bilmeliyiz ki ve bu rakamın değişimini bilmeliyiz ki bu şirket karlı bir şirket olmaya devam edecek mi? Bu şirket ilerleyen dönemlerde büyüme ihtimali olabilecek mi? Bu şirket yatırımcılar tarafından olumlu algılanacak mı? Yani bunların hepsini aslında bize nispeten de olsa gösteren bir oran diyebiliriz. Özellikle yurt dışında da kısaltması EBITDA olarak geçiyor. Şimdi yabancı kurum raporlarını falan gördüyseniz orada EBITDA değerlerine hep e, vurgu yaparlar. Kimi yani kurumlarda, buradaki özellikle aracı kurumlarda EBITDA'yı hep görürüz. Bu EBITDA özellikle böyle e, özellikle bold yazılmış olarak karşımıza çıkar. Bu yüzden her zaman FAVÖK'ü bilmeniz lazım. EBITDA görüyorsunuz, bu FAVÖK'tür. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Peki açılımı nedir FAVÖK'ün? Burada faiz, amortisman ve vergi öncesi kar anlamını taşır. Bunların da baş harflerinden oluşturmuş bir kısaltma olarak yorumlayabiliriz. Yani aslında baktığımızda bu bize şunu söylüyor. Şirketin hem operasyonel performansı nasıl gidiyor? Buradaki özellikle FAVÖK'teki artı şirket için nasıl olumlu yansıyabilir? Bu olumlu yansırken de şirketin fiyat seviyeleri neler olabilir? Burada bir FAVÖK büyümesi ilerleyen dönemlerde bekleniyor mu? Aslında şuna dikkat etmeniz lazım. Bir sektöre baktığınız zaman da bir sektörde bir büyüme bekleniyorsa veyahut o sektöre yeni yatırımlar olması ihtimali karşımıza varsa, o sektör hatta dünyada popüler olmaya başlıyorsa o şirketin de FAVÖK'ün de büyüme ihtimali her zaman olacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ama bunlar her zaman bilançolar geldiği zaman da karşımıza çıkar. Şimdi FAVÖK nasıl hesaplanır? Bu da aslında önemli noktalardan bir tanesidir. Özellikle FAVÖK hesaplarken brüt kardan giderler ve amortisman giderlerini toplarız ve bunu brüt kardan çıkarız. Peki bu giderler bize ne anlatır? Giderler şey genel yönetim giderleri, pazarlama, satış giderleri ve Ar-Ge giderleridir. Yani burada hepsine baktığımızda bunları çıkardıktan sonra bize FAVÖK değeri karşımıza gelir. Şimdi FAVÖK bize neyi söyler? Aslında baktığımızda FAVÖK'ün bize şuna dikkat etmemiz lazım. Gelecekteki yatırım getiri potansiyelini aslında bize tahmin etmemizde yarıyor FAVÖK. Bu yüzden de FAVÖK bütün analistler tarafından olsun, bütün yatırımcılar olsun ve temel analizi kullanan kişiler tarafından çok popülerdir ve çok dikkatli bir şekilde incelenir. Yani burada FAVÖK'e baktığımızda şirketin işletmelerden ettiği direkt net bir şekilde karını bize gösteriyor. FAVÖK'ün şurada değersel olarak gösterdik bakın. Burada özellikle FAVÖK'ün artı olması bizim için olumludur. Ama bunu öyle bir yorumlanır ki piyasaya baktığımızda evet FAVÖK artıdır, FAVÖK pozitif gidiyordur. Fakat burada FAVÖK büyümesinde bir eksilik vardı. Yani yüzdesi olarak bir eksi değer değişim vardı. Bir önceki seneye göre bakarsanız burada değişim karşımıza çıkmıştır. Bir, bu değişimin sebeplerini bulmanız lazım. İşte şu an için enflasyon muhasebesinden dolayı bunlar genelde karşımıza çıkıyor. Veyahut kimi şirketlerin sektörü bulunduğu sektörlerde sıkıntılar, olumsuzluklar olduğundan dolayı bunlar karşımıza gelebiliyor. Ve burada özellikle FAVÖK'teki eksi değişim, FAVÖK büyümesindeki eksi değişim burada aslında baktığımızda biraz da olumsuz olarak algılanabiliyor. Ve bunlar geldiği zaman da aşağı yönlü ciddi hareketlerle karşılaşabiliyoruz FAVÖK kısmında diyelim. FAVÖK dediğimiz gibi mesela burada kaç olmalı, kaça dikkat etmeliyiz? Birincisi FAVÖK'ün bir kere şuradaki FAVÖK'ün artı olması her zaman bizim için en kritik noktalardan bir tanesidir. Bu bize şirketin işletme operasyonlarında olumlu olduğunu gösterecektir. Fakat FAVÖK marjı ve FAVÖK büyümeye bakmamız gerekir diğer tarafta. FAVÖK büyüme kısmında bizim şu tarz Eğer ki eksi rakamlar karşımıza geliyorsa, yüzdesi olarak eksiler karşımıza geliyorsa genelde o şirketlerde bir geri çekilmeler karşımıza gelecektir. Zaten buradaki şirketlere baktığınızda buradaki fiyatların son bir sene içerisindeki ciddi değişimleri de hemen gözünüzün önüne gelecektir diye düşünüyorum. İşte Koç Holding tarafının iki yüz yetmiş beşlerden yüz altmış beş gibi rakamlara çekilmesi. Örneğin Tüpraş'ın işte iki yüz rakamlardan burada özellikle yüz kırk gibi rakamlara çekilmesi gibi gibi gibi. Dikkat etmemiz gerekecek. FAVÖK marjı her zaman önemli ama FAVÖK marjına bakarken de şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Hiçbir zaman bunu unutmayın. Birazdan göstereceğim. Buradaki bilançolar geldiğindeki FAVÖK marjı çeyreksel, e, değişime bakmanız lazım. İşte bu çeyreksel değişim karşınıza geliyorsa işte bu değişim ürün marjından mı oldu, satışların düşmesinden dolayı mı oldu, sektörün olumsuzluğundan mı oldu, maliyetler mi etkilendi, yoksa buradaki özellikle finansman giderleri mi devreye girdi? Hani bunların hepsine tek tek bakmanız gerekecektir diye de söylemeden geçmek istemiyorum. Peki neye dikkat edeceğiz FAVÖK'e bakarken? Sektöre bakacaksınız. Sektöre baktıktan sonra buradaki sektörün durumu nasıl? Örnek veriyorum şimdi. Otomotiv sektöründe biliyorsunuz bir olumsuzluk söz konusu, durgunluk söz konusu ve burada olumsuzluk ve durgunluk söz konusu olduğundan dolayı otomotiv sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin FAVÖK'lerinde olumsuz durumlar karşımıza çıkıyor. Büyümelerinde eksiler karşımıza çıkıyor. Bakın en basit örnek mesela burada bakın Tofaş kısmında. Tofaş kısmına baktığınızda bakın FAVÖK buradaki rakamı zaten görüyorsunuz ama buradaki FAVÖK büyümeye baktığınızda yüzde elli nokta otuza karşımıza çıkmış. Diğer tarafta bu sektör olumsuz olduğundan dolayı biz burada neye dikkat edeceğiz? Özellikle mesela otomotiv sektörü tekrardan hareketlenmeye başlarsa, tekrardan eski performanslarını göstermeye başlarsa burada FAVÖK kısmında da büyümeler karşımıza çıkma potansiyeli olacaktır bu şirketlerde. Ama tabii ki şu an için otomotiv sektörünün farklı dinamikleri birazcık daha nasıl diyeyim var diye söylemek mümkün olacak. Mesela örnek veriyorum şimdi Çinli firmaların Türkiye'ye giriş yaptığını görüyoruz ve son gelen satışlara baktığımız zaman da iki bin yirmi dört yılında on bir aya baktığımızda buradaki otomotiv satışın yüzde yedi nokta ikisi Çinli firmalar tarafından gerçekleştirilmiş. Yani bizim borsa açık şirketlerimizden paylar alındı karşımıza geliyor. O yüzden ilerleyen dönemlerde sektör ve şirketi detaylı bir şekilde her zaman incelememiz lazım diyelim. Şimdi özellikle FAVÖK'e bakarken de burada her zaman şirketin burada özellikle yani borç durumuna da bakmanız gerekir. Borç durumu ne durumda? Likiditesi ne durumda? Borçluluk oranları ne durumda? Bunları da FAVÖK'le beraber kıyaslamak, e, kombine etmek bence gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten ilerleyen videolarda da burada özellikle borçluluk oranlarını detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya planlıyorum diyelim. Şimdi diğer bir tarafa baktığımızda özellikle burada biz bir analiz yaparken her zaman için şirketin net kar değişimine bakmamız lazım. Yani net karını arttıran şirketler bizim için önemli olacaktır. Eğer ki şirketler net karını azaltıyorsa burada neden azaltıyor? Şirkette neden azalmalar karşımıza gelmiş? Net kar niye düşüyor? Bunun FAVÖK etkisi ne olmuş? Gibi durumlara her zaman bakmamız lazım. O yüzden bir analiz yaparken her zaman net karını arttıran şirketlere ilk etapta bakacağız. Buna baktıktan sonra FAVÖK'teki büyümesi olan ve FAVÖK marjı iyi olan şirketlere bakacağız.
Buna baktıktan sonra da şirket burada eğer ilerleyen dönemlerde yatırımlar yapmayı planlıyorsa, yatırım yapacaksa bunların sektörel ve kendi performansı etkileri neler olacak? Şirket bulunduğu sektörde lider mi? Şirket buraya yatırım yaparsa yeni projeler gerçekleştirir. Hem sektörü hareketlendirecektir hem de kendi şirketini hareketlendirecek hem de bilançosuna olumlu katkı sağlayacaktır diye düşünmemiz gerekir. Şimdi burada şunu da söylemek istiyorum. Özellikle favök marjı nasıl hesaplanır? Favök marjını hesaplarken de burada favök bölü toplam gelirler yapılır. Bu da yüzdesi olarak çarpılır diye de söyleyebiliriz. Şimdi dediğim gibi burada tabii ki ilerleyen videolarda şunları da anlatacağım size. F D favök gibi oranları anlatacağım. Bunun yanında net borç favök oranlarından bahsedeceğim. Ama ilk etapta bu videomuza detaylı bir şekilde favök'ü anlatmak istedim diyebiliriz. Şimdi özet geçecek olursak burada özellikle ne dedik? Favök ne dedik burada açılımından? Neden bahsettik? Favök faiz, amortisman ve vergi öncesi kar demektir anlamını söyledik. Burada özellikle favök kısmında neyi anlatır bize dedik? Şirketin faaliyetlerinden elde ettiği karı, kazancı bize gösterir dedik. Yani aslında baktığınızda operasyonel performansı olarak görebilirsiniz dedik favök kısmında. Nasıl hesaplanır dedik favök kısmı? Favök hesaplarken de burada özellikle brüt kardan giderler ve amortisman giderleri toplanarak çıkarılır demiştik. Giderler nelerdi? Genel yönetim giderleri, pazarlama ve satış giderleri ve Ar Ge giderleriydi. Yani aslında baktığımızda burada favök bizim için hem analistler için hem yatırımcılar için hem de kurumlar için en kritik göstergelerden bir tanesidir. Neye dikkat ederiz? Birincisi favök yorumlarken her zaman sektöre bakacağız, sektör ortalamasına bakacağız. İkincisi favök burada her zaman yüzdesel değişim önemli olacaktır bize için. FAVÖK'te yüzdesel olarak eksi bir değişim karşımıza çıkıyorsa biz genelde o şirketlerde geriye çekilmeler karşımıza gelir. Şirket uzun zamandır favök büyümesi gösteriyor ama artık son bilanço ile beraber FAVÖK'te bir büyüme gösteremiyor, hatta küçülme karşımıza geliyorsa bu şirkette de bir satışlar karşımıza gelebilir anlamını çıkarmamız lazım. Favök marjı yüksek olan şirketler her zaman birazcık daha iyi şirketler olarak önümüze çıkarken bazen de bu şirketlerin favök marjını hep aynı oranlarda koruması önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü şirket burada kendisini işlemlerini yapıyor, kendi çalışmalarını yapıyor ve kendi karlılığını da koruyor anlamını çıkarmamız gerekir. Favök'ü yorumlarken her zaman borçlar kısmına da borç oranlarına da yanında bakmamız gerekeceğini tekrardan söylüyorum. Fakat her zaman şuna dikkat etmeniz lazım favök kısmında. Favök incelerken bizim için net karını arttıran şirketler önemlidir. Bakın özellikle net karı düşüyor.
Burada favök marjı burada altı nokta on iki olarak karşımıza çıkmış ama bir önceki seneye göre zaten favök marjı yanlış on yedi rakamlarda olması lazım. Burada altı nokta on ikiye düşmüş. Ama favök var mı? Tamam, var. Ama burada net kar değişimi çok ciddi bir şekilde azalmış. İşte bu yüzden net karını arttıran şirketleri her zaman temel analiz rakamlarıyla beraber, temel analiz oranlarıyla beraber bakmamız lazım diyelim. Favök kısmında aslında baktığımızda böyle detaylı bir şekilde sizlere anlatmak istedim. Şimdi bakın burada favök ve net kar değişimlerine baktığımız zaman da bakın burada bist yüz şirketlerini görüyoruz. Burada bist otuz şirketlerini görüyoruz. Burada bakın görüyor musunuz değişimler? Burada bizim için çok önemli aslında baktığımızda. Bakın favök büyümelerinin eksi olanlar karşımıza çıkıyor. Artı olanlar karşımıza çıkıyor. Bu tarz artı değişimlerde varsa her zaman net kar değişimi burada yüksekse bir şirketin neden değiştiğine bakmamız lazım. Neden yüksek olduğuna bakmamız lazım. Bakın burada bist yüz şirketlerini de görüyoruz. Bakın burada örnek veriyorum işte Sasa tarafı var. Tofaş tarafı karşımıza çıkıyor. Şişecam tarafı karşımıza çıkıyor. Bakın net kar değişimi. Bunun yanında favök büyümesi, favök marjı, yıllık favök marjı gibi. Burada Zoren mesela karşımıza çıkmış. Burada hepsini tek tek sizler için sıraladık. bist yüz ve bist otuz olarak sizleri sıraladık. Özellikle bu Excel'i bizler için hazırlayan Finnet'ten Selcan Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Kendisi bunu bize Hisse Expert üzerinden hazırlayıp yollamış. Tekrardan çok teşekkür ederim. Videomuza verdiğiniz destek için de ayrıyetten teşekkür etmek istedim. Şimdi bir de favök kısmına gelin stock case üzerinden bakalım istiyorum. Orada neleri görebiliriz, nasıl kendimize FAVÖK'leri çekebiliriz onu göstermek istiyorum. Bakın burada hisse sektör oran analizi kısmına girdiğimiz zaman da burada karşıma sektör seçiniz çıkıyor. Bu sektör seçinizi örnek veriyorum. Tümünü seçelim. Tümünü seçtikten sonra burada favök yazıyoruz buraya. Bakın favök yazdığımız zaman da şöyle. Bakın FAVÖK'teki büyümeyi seçelim. FAVÖK'teki yıllık büyümeyi seçelim. Daha sonrasında aşağı indiğimiz zaman bakın favök marjına bir de bakalım istiyorum. Bakın favök marjına bir de bakalım. Rapor dediğimiz zaman da burada karşımıza geliyor. Burada özellikle favök marjına göre büyükten küçüğe doğru detaylı bir şekilde sıralayabilirsiniz. Diğer tarafa favök büyümesini de gene burada büyükten küçüğe olarak sıralayabilirsiniz. Buradan da hem sektörlere bakın. Örnek veriyorum burada cam dediğimizde bakalım. Şimdi burada cam dediğimiz zaman da bakın karşımıza şişe cam zaten detaylı olarak karşımıza çıkıyor. Farklı sektöre baktığımız zaman da bakın hangilerine bakalım. Burada bütün sektöre detaylı bir şekilde aslında bak sanayi dediğimiz zaman da bakalım burada raporu getir diyelim. Şimdi raporu da getirdiği zaman da bakın burada sanayi tarafındaki şirketlerin favök marjı ve favök büyümesini detaylı bir şekilde de görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ben stock case üzerinden genelde bu oranlarıma bakıyorum. Siz hani burada stock case üzerinden de detaylı bir şekilde bakabilirsiniz diyelim. Videomuzu bitirmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ve gelecek videolarda hangi temel analiz oranlarını anlatmamı istiyorsanız onları bana yorumlarda belirtin. Ben de onları sizin için anlatayım istiyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere.